Evet, bugün televizyonumuza ve Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yüksel Evsen'e nezaket ziyaretinde bulunan Milliyetçi Hareket Partisi'nin 21. dönem Adana Milletvekili Sayın Fatin Özdemir şu anda da stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz, iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum ben de.
Evet. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Efendim 25 Mayıs'ta Milliyetçi Hareket Partisi Adana'da bir miting gerçekleştirecek ki bu mitingin benzerlerini daha önce İzmir'de ve Bursa'da gerçekleştirdi partiniz.
Bursa'da yaptık, evet.
Adana'daki miting için nasıl bir hazırlık yapıldı? Ne kadarlık bir katılım bekleniyor? Bu soruların yanıtlarıyla başlayalım. Buyurun.
Tabii önce mitinglerin ana temasıyla başlayalım.
Hı hı.
Ülkemizde ciddi sıkıntılar var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu sıkıntıları görünce ulusal medyada, ulusal basında çok fazla yer alamayınca da milletimize başvurduk.
Hı hı.
Ve Türkiye'de ilk defa temalı mitingler, yani bir manası olan mitinglerle halkımızla kucaklaştık.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Teması ve manası olan her mitingde ismi olan mitingleri ilk defa düzenleyen partiyiz. Mesela Bursa'da düzenlemiş olduğumuz miting, kuruluş mitingi.
Hı hı.
Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulduğu yer olan Bursa'dan başlayarak kuruluş mitingimizi oradan başlattık.
Hı hı.
Daha sonrasında İzmir'de bayrak mitingimizi yaptık. Nasip olursa 25 Mayıs'ta da Adana'da vatan mitingimizi gerçekleştireceğiz.
Vatan. Hı hı.
Bu hafta Cuma ve Cumartesi günü genel merkezimizdeki başkanlık divanı üyesi, genel başkan yardımcılarımız, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcılarımız, bölgedeki MYK üyelerimiz ve milletvekillerimizle beraber bir çalışma gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Yarın saat 9.45'te burada Seyhan Oteli'nde bir basın toplantısı yaparak, il başkanlığımız nezdinde bir basın toplantısı yaparak oradan da görev yerlerine dağılacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Bu mitingle alakalı çalışmalarımızı yapıp Adanalı hemşerilerimizi de bilgilendireceğiz inşallah.
Hı hı. Evet, Sayın Fatin Özdemir değindi değerli izleyenler. Yarın Seyhan Oteli'nde 9.45'te bir toplantısı olacak partinin ve bu toplantı Akdeniz Televizyonu ekranlarından da canlı olarak sizlerin evine ulaşacak. Dolayısıyla tüm hazırlıklar tamamlandı.
Evet.
Artık gün sayılıyor bu önemli miting için. Peki efendim, konuşmanızın başında dediniz ki Türkiye zor bir süreçten geçiyor.
Evet.
Yakın zamanda da bunun bir örneğini gördük. Hatay'ın Reyhanlı ilçesindeki patlama. Neler düşünüyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle orada 51 vatandaşımız Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bu saldırıyı şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Tabii burada her kesimden arkadaşlarımız da rahmetli oldu. Sayın Genel Başkanımız da açıkladı. Bunun rahmetli olan hemşerilerimizden 10 tanesi de partimiz mensubuydu.
Evet.
Bizim arkadaşlarımızdan da. Allah rahmet eylesin. Tabii bu süreçte sınırlarımız artık yol geçen hanına dönmüş. Burada hükümetin otoriteyi kaybettiğini düşünüyoruz. Hatta Sayın Başbakan geçenki konuşmasında Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'ye izafen ne yapalım yani sınırları buyurun bozkurtlarınızı sıra sıra dizin siz koruyun gibi bir açıklamada bulundu. Şimdi buna hangi taraftan bakmak lazım? Şimdi bir taraftan baktığınız zaman ben bu sınırları koruyamıyorum. Yani ben bu işi beceremiyorum anlamına geliyor.
Anlamına da gelebilir.
Ha beceremiyorlarsa, koruyamıyorlarsa bizim geleneğimizden gelen, kültürümüzden gelen bu memlekette bedel ödemiş insanların torunları olarak vatana namus gözüyle bakan bir milletiz. Bir milletin de torunlarıyız. Vatan bizim için namustur. Eğer hükümet otoritesini kaybetmiş, bu konuda beceriksizse biz vatanımızı da, milletimizi de, bayrağımızı da, memleketimizi de koruruz. Bununla da şeref duyarız. Bu konuda canımızı da vermeye, seve seve canımızı da vermeye razıyız. Dün biz bu vatanı vatan yaparken her bir karış toprağını kanımızla suladık. Yetmedi gözyaşımızla suladık. Yetmedi alın terimizle suladık. Ağıtlarımızla da vatanın her bir köşesinde ağıtlarımızla da ninniler söyleyip çocuklarımızı büyüttük. Ha, bu vatanı tekrar bize vatan yaptırmaya kimse çalışmasın. Gerekirse tekrar bu vatanı vatan yapabilmek için her bir karış toprağını kanımızla da sularız. Gözyaşımızla da sularız. Alın terimizle de sularız. Bu vatan bizim vatanımız. Eğer beceremiyorlarsa çekilsinler. Ha şimdi burada baktığınız zaman yani bu benim şahsi görüşüm, yanlış anlaşılmasın ama sanki Amerika'daki ikiz kulelere yapılan saldırının bir benzeri gibi değerlendiriyorum.
Değerlendiriyorsunuz.
Şahsi görüşüm bu benim. Yani orada da böyle bir şey yapılmıştı, operasyon yapılmıştı. İkiz kulelere de böyle bir iki saldırıda bulunulmuştu. Şu anda da Reyhanlı'da da böyle bir iki patlamalı bir saldırı oldu. Acaba bizi Suriye ile savaşa çekebilmek için birileri komplo mu düzenliyor diye de düşünüyorum şahsen.
Peki efendim, tabii şimdi ülkenin gündemi çok çabuk değişiyor aslında. Biz yakın bir döneme kadar terör konusunda atılan adımları, çözüm süreci adı altında atılan adımları konuşuyorduk. Şimdi Reyhanlı'daki yaşanan o kötü olayı konuşuyoruz. Yapılan ilk açıklamalarda bu sürecin provokasyonuna yönelik bir eylem olduğuna dair açıklamalar geldi. Siz çözüm sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Tabii bu provokasyonsa bu devletin başında bu devleti idare eden hükümet ve başbakan, her şeyi çok iyi bilen başbakan bunu da çıkıp açıklamalı.
Hı hı.
Bunu şu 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 adam veya şu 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 isim provoke etmiştir demeli. Ama başbakan ne diyor?
Hı hı.
Açıklamalarına baktığınız zaman yok sınırı bozkurtlara dizle koru diyor veya diyor ki Milli İstihbarat Teşkilatı ile Emniyet Teşkilatı anlaşamıyor diyor.
Hı hı.
Yani böyle bir kaos olamaz.
Hı hı.
Yani Amerika'ya gitme sürecinden önce böyle bir şey yaşanıyor. Yani bunlar tesadüf olmadığını düşünüyorum şahsen.
Evet.
Bu barış süreci diye adlandırılan sürece gelince, yani bu barış herkesin, hepimizin istediği bir şey.
Hı hı.
Ama terörist başı, bebek katili bir caniyle oturup da pazarlık yaparak bir barışa Türk milletinin karşı olduğunu yapılan kamuoyu araştırmalarında da görüyoruz. Şimdi kamuoyu yanıltılıyor. Kamuoyuna deniliyor ki işte Türk milletinin %60'ı barışı istiyor.
Hı hı.
Şimdi barışı istiyor musunuz diye bana da sorsalar istiyorum derim tabii ki. Bu memlekette bedel ödemiş insanların torunlarına sorduğunuz zaman, yani bugün dik duran Türk milliyetçilerine sorduğunuz zaman da barış istiyoruz der. Aynı şahıslara ikinci soruyu yöneltiyorsunuz. Peki bu bebek katili, terörist başı Cani Abdullah Öcalan'la görüşülerek, pazarlık yapılarak bir barış sürecine girelim mi dendiğinde Türk milletinin ne cevap verdiği önemli.
Hı hı.
Yani böyle bir barış sürecinin olamayacağı kanaatindeyiz. Kürt ve Kürt vatandaşlarımızla, Kürtçe konuşan vatandaşlarımızla bu PKK teröristlerini ayırt etmemiz gerekiyor. Veya bunların uzatmalı siyasi platformdaki temsilcisi BDP'yi Kürt vatandaşlarımızın, Kürtçe konuşan vatandaşlarımızın temsilcisi konumuna sokup da onlarla pazarlık yaparak sanki Kürt meselesini çözüyormuş gibi bir sürece ülkeyi götürmeye hakları olmadığını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada o ince çizgiyi dün de ayırdık. Teröristle Kürt vatandaşımızı, Kürtçe konuşan vatandaşımızı dün ayırdığımız gibi bugün eğer bir süreç yaşayacaksanız buyurun Kürt vatandaşlarımızla oturun konuşalım.
Hı hı.
Bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Ama teröristlerin talepleriyle devlet oturup pazarlık yaparsa, ki burada bir parantez açmak istiyorum. Sayın Devlet Bahçeli Genel Başkanımız Abdullah Öcalan'la bu hükümet görüşüyor dendiğinde Sayın Başbakan çıktı dedi ki kim görüşüyormuş? Görüşen şerefsizdir. İspat etmeyen de şerefsizdir dedi.
Hı hı.
Şimdi aradan daha bir hafta 10 gün geçmeden de biz devletiz tabii ki görüşeceğiz dedi.
Hı hı.
Peki o zaman da biz de sorduk. Peki şimdi şerefsiz kim oldu?
Evet.
Yani burada devletin terörist başı bir caniyle oturup pazarlık yapmasını biz Türk milliyetçileri olarak hazmedemiyoruz. Türk milletinin de hazmedemediği kanaatindeyim.
Hı hı. Hükümet yaptığı açıklamalarla, gösterdiği tavırla biraz çelişki yaşıyor yorumunda bulunuyorsunuz kısacası.
Hayır, birbirini tutan bir çelişki yok. Şey yok zaten. Yani bugün bir konuyla alakalı bir ifade de bulunuyor Sayın Başbakan.
İfade yok. Hı hı.
Bir hafta sonra tam tezatı bir ifade kullanıyor ve internet sitelerinde de iki Tayyip diye şey yayınlanmış.
Hı hı.
İşte aynı konuyla alakalı bir hafta önce söylediği, bir hafta sonra söylediği, bir hafta önce söylediği, bir hafta sonra söylediği şeylerle, ifadelerle alakalı da bir program hazırlanmış.
Hı hı.
Bilmiyorum izleme imkanınız oldu mu?
Evet. Peki Sayın Özdemir, Türkiye'ye genel manada baktığınızda, ekonomik anlamda, komşularımızla ilişkilerimiz anlamında baktığınızda Türkiye'yi nerede görüyorsunuz şu anda? Ve aynı soruyu Adana için de yönelteceğim tabii ki.
Tabii Türkiye çok ciddi bir kaosun içerisine sürükleniyor. Özellikle hemen Kuzey Irak'ta kurulan, adına da Güney Kürdistan denilen bir ülke yaratılmış orada. Şimdi burada öncelikle şuna bakıyoruz.
Hı hı.
Bu Güney Kürdistan'sa bunun kuzeyi neresi diye bakıyoruz önce. Yani bir güneyi varsa bunun bir kuzeyi vardır.
Hı hı.
Bir yer, nokta belirliyorsunuz çünkü. Kürdistan demiyorsunuz. Yani bugün işte Kuzey Kıbrıs diyorsunuz. Kuzey Kıbrıs'ın karşılığında bir Güney Kıbrıs var gibi.
Evet.
Burada da bir nokta belirlenmiş ve bu noktada da Güney Kürdistan deniliyor. Bunun kuzeyine baktığınız zaman Türkiye topraklarına, bizim topraklarımıza girdiğini görüyoruz Kuzey Kürdistan'ın. Bunun bir de doğusu ve batısı var.
Hı hı.
Zaten uzunca bir zamandır yapılan bir program neticesinde uzunca zamandır yakalanan işte Amerikalı istihbarat teşkilatı mensuplarının, çeşitli ülkelerinin gizli ajanlarının çantalarından çıkan evraklarda orada bir büyük Kürdistan olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani bu haritayla da çizilmiş. Türkiye'den toprak almak şartıyla, Irak, İran ve Suriye'den toprak almak şartıyla bir büyük Kürdistan oluşturulmaya çalışıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi baktığınız zaman Irak'tan alındı, oranın adı Güney Kürdistan oldu. Şimdi bizde de başkanlık sistemine geçeceğiz diye bir program başladı. Başkanlık sistemi, eyalet ve özerklikten bahsediliyor. Bugün açıklanmıyor ama bebek katiliyle yapılan bütün pazarlıklarda özerklikten bahsedildiği söyleniyor.
Hı hı.
Bu eyalet sistemi ve özerklikle de bizden alacakları toprakla şu anda Suriye'de de pazarlık halindeler. Zaten PKK'lı teröristler şu anda Suriye topraklarındalar. Suriye'den de oradaki operasyonlarda yapılacak iç kargaşada toprağını alarak orada bir Kürdistan oluşturacaklar. Tabi konudan konuya geçerken de Türkiye'den çekilen elinde silahıyla işte çeşitli ağır makinalı tüfekleriyle sınırdan geçen ve bizim devlet yetkililerinin de resmen eli kolu bağlı izlediği PKK teröristlerinin gittiğini işte gerek ulusal basında gerek işte medyada gerekse yazılı basında takip ediyoruz.
Hı hı.
Yani bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu konuyla alakalı Milliyetçi Hareket Partisi hem tarihe not düşme adına hem de hesap sorma adına devletin görevlilerini göreve davet etti. Bu konuyla alakalı da hem bu teröristlerin yurt dışına çıkmasına müsaade eden devlet yetkililerini hem de hükümetle alakalı bu kararı alanları Cumhuriyet Savcılığına şikayet ederek görevini yaptı.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bunda hem tarihe not düşüyoruz hem de gelecekte bunların hesabını soracağız inşallah.
Evet. Peki 21. dönem Adana milletvekilisiniz. Adana'yı iyi biliyorsunuz.
Evet.
Adana'yı nasıl değerlendiriyorsunuz mevcut koşullarda?
Şimdi Adana <clears throat> tabii tarım ağırlıklı. Ben kendim de esasında çiftçiyim bu arada.
Hı hı.
Yani hala geçimi çiftçilikten olan, tabiri caizse o zaman mecliste de parlamentoda da söyledim. Traktörün üzerinden inerek parlamentoya gitmiş bir Adana çocuğuyum.
Hı hı.
Adanalıyım. Bunda da her zaman gurur duyarım.
Hı hı.
İftihar ederim Adanalı olmaktan da. Tabii Adana hak ettiği yerde değil. Şimdi baktığınız zaman etrafında 11 vilayete lokomotiflik yapan, yapması gereken bir Adana hak ettiği yerde olmadığını görüyoruz. Tarım bitmiş zaten. Biz Çiftçilik yapıyoruz. Geçen biraderle oturduk bu işte geçen yıl buğda hasadından sonra ikinci ürün mısır ekelim mi ekmeyelim mi diye.
Hı hı.
Baktığınız zaman boş bırakmak daha karlı ama ayıp olmasın, işimiz de bu, mecburen ekmek zorunda kaldık.
Hı hı. Hı hı.
Çiftçi maalesef hak ettiği yerde değil. 10 yıldır baktığınız zaman aynı fiyata mısır satıyor, aynı fiyata buğda satıyor, aynı fiyata pamuk satıyor. Öbür taraftan bakıyorsunuz gübre 4 kat olmuş, mazot 5 kat olmuş. Dolayısıyla sanayileşme de yok. Yani şimdi bakıyoruz işte Adana'da birinci parti AKP geldi ve AKP'de iktidar.
Hı hı.
Şu Adana'ya çaktıkları bir çivi var mı acaba? Söyleseler de biz de görsek. Yani hangi fabrikanın temelini attılar?
Hı hı.
Ya nereyi sanayileştirdiler? Organize sanayi bölgesi var. Burada kaç tane fabrika açtılar? Kapattıklarını saymıyoruz. Kapananları saymıyoruz. İşsiz kalan işçileri saymıyoruz.
Hı hı.
Ama çıkıp da biri de desin ki biz de Adana'da şu kadar iş istihdamı sağlayacak fabrika açtık. Adana çiftçisine şu desteği verdik.
Hı hı.
Hayvancılık yapanlar ahırları kapattı. Hayvanları kesime gönderdi. Çiftçi tabii yani bu beyefendiler Adana'nın sorunlarını, problemlerini bilmiyor. Adana'daki bir çiftçi köyde traktörüne haciz gelmiş bir adamın, evindeki ekipmanına haciz gelmiş bir adamın günlerce boynu eğik evinden çıkamadığını yaşamamışlar beyefendiler.
Hı hı.
Çiftçinin sorununu bilen yok. Sanayicinin sorununu bilen yok. İşçinin sorununu bilen yok. Peki yani şimdi Adana'ya baktığımız zaman siz de çevrenizde yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Bu sorularıma siz de cevap bulabilirsiniz. Şimdi bana diyebilir misiniz işte bu iktidar geldi, AKP 10 yıldır iktidarda. Adana'da da bakanı da var, işte milletvekili de şu kadar milletvekili var. Şurada şu fabrikayı açtılar, şurada şunu sanayileştirdiler diyebileceğimiz bir şey gösterebilir mi bir Adanalı hemşerim?
Evet. Adanalıların yanıtlaması gereken bir soru diyorsun.
Yargılaması gerekir tabii.
Hı hı. Hı hı.
Ama burada bizim özellikle yani şunu belirtmek istiyorum.
Buyurun.
Hem Adana'ya sahip çıkma noktasında hem de ülkeye sahip çıkma noktasında 25 Mayıs'taki mitingimize hangi parti mensubu olursa olsun, hangi kültüre sahip olursa olsun, vatanını, milletini, bayrağını seven, bu memlekette mensubiyet duyan,
Hı hı.
Bu memleketin sorumluluğunu hisseden herkesi bu mitinge aracılığınızla davet etmek istiyorum.
Hı hı.
Bütün Adanalı hemşerilerimizi o mitinge bekliyoruz. Vatan mitinginde hem Adana'ya hem de vatanımıza sahip çıkma noktasında inşallah bütün Adanalı hemşerilerimize ellerine Türk bayrağı alarak istasyon meydanında Türk milletinin direncini, Türk milletinin vatana nasıl sahiplendiğini göstermelerini sizin aracılığınızla Adanalı hemşerilerimizden rica ediyorum.
Hı hı.
Mitingimize davet ediyorum. Bu aynı zamanda bir davet olsun.
Evet. Efendim, bugünkü ziyaretinize gelelim. Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Yüksel Evsen'le bir görüşmeniz oldu. Televizyonumuzu ziyaret ettiniz, gezdiniz. Neler söylemek istersiniz bu ziyarete dair?
Ben Akdeniz TV'yi internet aracılığıyla izliyorum.
Takip ediyorsunuz.
Bugün bir şey daha öğrendim. Bu iPhone telefonlardan da
Evet. İzlenebiliyor.
izlenebiliyormuş. Tabii çok memnun oldum. Yani Adana mensubu, Adana'nın çocuğu bir kardeşimizin böylesine güzel, ciddi bir kurumu ve bu kurum aracılığıyla Adanalı hemşerilerimize hizmet etmesinden çok memnun oldum.
Hı hı. Hı hı.
Ben Yüksel Evsen'in daha öncesinden abisiyle tanışırım. Çok sevdiğimiz bir kardeşimizdir. Abisi olduğunda işte sonradan öğrendim bugün, işte ziyaretine geldim kardeşi olduğunu.
Hı hı.
Çok memnun oldum. Çok ciddi bir kurum, çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Dolayısıyla bir Adanalı olarak sizin bu çalışmalarınızdan da gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Başarılarınızın da devamını diliyorum. Bu vesileyle de hem sizin hem de Akdeniz TV şahsında bizi izleyen tüm Adanalı hemşerilerimizin mübarek regaib kandillerini kutluyorum.
Hı hı.
İnşallah hayırlara vesile olur. Hep beraber bu mübarek gecede dua edelim. Vatanımız, milletimiz, insanlarımız inşallah Allah'ın izniyle bu sıkıntılı süreci bu mübarek günde yapacağımız dualarla da atlatsın. Kazasız belasız atlatalım diye düşünüyorum.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de dileklerinize katılıyoruz tabii ki. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım, veda edelim sonrasında size.
Çok teşekkür ediyorum. Türkiye çok ciddi bir sıkıntıda.
Hı hı.
Bu sıkıntılı süreci atlatma noktasında milli refleks Türkiye'de bırakılmadı, kalmadı. Biliyorsunuz yargı bir milli refleksti.
Çıkan bir takım yanlış kararlar yargıdan geri dönüyordu. Siyasallaştırıldı.
Hı hı.
Türk Silahlı Kuvvetleri bir milli refleksti. İçinde bulunduğumuz durumu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla memlekette milli refleks noktasında dik duran tek parti Milliyetçi Hareket Partisi kaldı. Son kale Milliyetçi Hareket Partisi kaldı. Son komutan Devlet Bahçeli kaldı. Hem Adanalı hemşerilerimizi hem de tüm milletimizi bu milli direnç noktasında Milliyetçi Hareket Partisi'ne sahip çıkmalarını özellikle rica ediyorum, istirham ediyorum. Çünkü son kale bu, bizim başka gidecek vatanımız yok millet olarak. Biz Amerikan vatandaşı değiliz.
Hı hı.
Bazılarının çocukları gibi, bazıları çocukları Amerikan vatandaşı. Yarın onların yanına gidebilir. Biz başka ülkelerin vatandaşı olan insanların çocukları değiliz.
Evet.
Biz bu memlekette bedel ödemiş insanların torunlarıyız. Bu memleketi için dün dedelerimiz canını verdi. Bugün de biz canımızı vermeye razıyız. Vatanını, milletini, bayrağını seven hangi partili olursa olsun herkesi Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında önce 25 Mayıs Adana mitingine, sonra da inşallah Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında toplanıp bir milli direnç, Türk milletinin bir refleksi, milli direnci olmaya çağırıyorum, davet ediyorum.
Çağırıyorsunuz.
Şahsınızda Akdeniz TV çalışanlarını ve Adanalı hemşerilerimizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Size de yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bundan sonra da Akdeniz TV'yi çok yakından takip edeceğimden emin olabilirsiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz efendim. Teşekkür ediyoruz yoğun programımız içerisinde bize zaman ayırdığınız için. Değerli izleyenler, Akdeniz Ana Haber'de bugün önemli iki konuğumuz vardı. Öncesinde Şaban Baş'ı ağırladık, ATO seçimlerini konuştuk. Bir sonraki konuğumuzsa Milliyetçi Hareket Partisi'nin 21. dönem Adana Milletvekili olan Sayın Fatin Özdemir'di. 25 Mayıs'ta Adana'da İstasyon Meydanı'nda yapılacak mitinge tüm Adanalıları davet etti Sayın Özdemir. Sonrasında Reyhan'daki patlamaları konuştuk. Türkiye'ye genel bir bakış açısıyla baktı Sayın Özdemir. Adana'yı değerlendirdi. Tekrar kendisine teşekkür ediyor ve bültenimize devam ediyoruz.